Ateşe atlıyorsun yeğen. Ateşe. Sırf kendi hayatın değil sırtındaki. Hepimizin hayatını senin sırtındaki küfeye yükledik.
Kararımı verdim ben dayı. Sen bunun dışında olmak istiyorsan doğrusunu sen bilirsin.
Yeter. Hava atma bana yeğen. Kelime oyunu oynamıyoruz değil mi? Ben sana yeğen demişim. Ama sen benim oğlumsun oğlum.
Sağ ol. Ama kendim de hallederim.
Ederim sanıyorsun ama edemezsin yeğen. Senden şüphelendiler bir kere. Şüpheyi iyi kullandın, ha? Akıllı davrandın. Ama fazlası gerek. O şüpheyi unutturmak için senin elinin iyi olması yetmez. Onların elini bozmak gerek.
Nasıl?
Bu adamlar seninle iş yapsın istiyoruz değil mi? O zaman onları yaptıkları işten biraz soğutmak gerek.
Dayı nasıl?
Erken davrandın yeğen, erken davrandın. Taşların yerine oturmasını beklemedin. Fazla ortaya attın kendini. Şimdi biraz kaba kuvvet kullanıp onları ittirmek gerek.
Silah yok dedim bana dayı. En başından.
İşin orasını da bana bırak. O da benim sırtımdaki küfe olsun.
Dayı.
Tamam yeğen, bugünlük bu kadar. He. Senin kolundaki saati geri vermeyi unuttum bak. Geri kalmıştı, düzelttim. Ama dikkat et. Gece yarısı bir daha kontrol et, olur mu?
Evet, soruyorum. Değirmenin suyu nereden geliyor? Cidden. Su gibi para harcıyorsun. Bu paralar senin mi?
Benim, senin, kimden kazandıysam onların.
Gölgelerin arasından başka biri çıkmayacak yani.
Ben çıkacağım. Soruyorum. Bir gün en büyük oyunu bulsan, kazanmak için masaya her şeyini koyar mısın?
Ruhumu bile koyarım.
Ee, bugün yanında Uğur'un yok.
Doğru diyorsun. Yok mu burada Uğur Meleğim olacak kimse? Bu gece Uğur Meleğim olur musunuz?
Bir deneyeyim. Belki size uğurlu gelirim.
Tamam. Sizi bir test sürüşüne çıkaralım o zaman. <laughs> Soruyorum. Oyunu kimden öğrendin? Birinden öğrendin. Kimden öğrendin?
Babamdan. Babam öğretti.
Soruyorum. Hiç bilerek kaybettin mi?
Evet. Seni çak etmeden kazandın mı?
Kazandın mı? Hak ettin demektir ortak. Soruyorum. Kıbrıs'a niye geldin?
Oyun oynamaya. Fena mı? Tanışmış olduk.
Orada mı tanıştık? Yoksa sen daha önceden zaten bizi tanıyor muydun?
Resimlerinizi görmüştüm. Sen beni daha önceden tanıyor muydun?
Dün Meliha teyzelere niye geldin?
Merak ettim.
Merak ettin. Ama Meliha teyzeyi değil, bizi.
Ben seni çözdüm. Dün bütün gece düşündüm. Ama bak sonra çözdüm.
Bana da anlat. Ben de duyayım.
Kıbrıs'a oyun oynamaya falan gelmedin.
Niye geldim?
Bize geldin. Bizim hakkımızda bir şeyler öğrenmeye geldin.
Niye öyle bir şey yapayım ki?
Çünkü ben olsam öyle yapardım. Ben olsam merak ederdim. Bütün kirli çamaşırlarını bulurdum. Onların ruhları bile duymadan.
Sonra? Sonra ne yapardın?
Sonra işi bağlardım tabii. Ezel Bayraktar. Aslında bizden ne istiyor Ali? Biliyor musun? Yardım. Bir otel yapacak. İstanbul'un en iyi yerine en güzel oteli yapacak. Büyük vurgun. Ama kendi başına yapamaz. Çünkü o otelcilikten anlamıyor. O insandan anlıyor. O yüzden bizi kolaçan ediyor. İşine yarar mıyız diye. Doğru muyum?
Doğrusun.
Ee, neymiş? Yarar mıymışız?